Tamam. Şimdi ben kartı alayım şöyle. Desteği istediğiniz bir yerden keser misiniz? Ortadan bir yerden. Aynen. Şimdi kartı buraya koyuyorum. Kestiğiniz yerden üstüne kapatıyorum. Ve parmağımı şu şekilde şıklatıp desteği açıyorum. Bakın gördüğünüz gibi burada bir tane kırmızı kart var. Başka da yok gördüğünüz gibi. Ee, herkes kartı gördü değil mi? Siz de hatırlıyorsunuz yani.
Evet.
Şimdi buradaki karta bakıyorum ve herkese gösteriyorum. Kartınız bu muydu?
Evet, oydu.
Sinek üç değil mi? Şimdi bir daha e, aynı şeyi yapacağım. Çok dikkatli izleyin. Az önce takip edememiş olabilirsiniz. Avcunuzu şöyle açar mısınız? Sinek üçü buraya koyuyorum. Diğer avcumu da üstüne kapatın. Aynen bu şekilde tutmanızı istiyorum sizden. Aynı şeyi bir daha yapacağım. Bir yerde dur der misiniz bana? Burada. Bu sefer gelen kartı tekrar size gösteriyorum. Herkese gösteriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve kartı tekrardan araya koyuyorum. Parmağımı şu şekilde şıklattığımda bir tane kırmızı kart gelmesi gerekiyor. Gelmiyor ama aslında şurada bir tane kırmızı kart var. Açıp herkese gösterebilir misiniz?
Aynen. <laughs> Evet.